Merhaba arkadaşlar, şimdi Minecraft oynayacağız. Az önce bitirdim. Bir ses çıktı. Vallahi billahi. Ben bunu yapmıştım geçen gün. Geçenki gibi şeydi. O geçen attığım deneme sürümüydü, bu beta sürümü. Üstte yazıyor zaten. İlk önce altını yapayım ben. Böyle ses çıkmıştı. Sen ne konuşuyorsun oğlum? Sen ne konuşuyorsun? Ya sus, video çekiyorum. Sen ne konuşuyorsun oğlum? Sen ne konuşuyorsun oğlum? Bak bak Asel.
Atom bombam, atom bombam.
Bak ben senden ne yapayım ben? At. Gel buraya sen gel. İşte şimdi evini laciverte boyadım oğlum. Tuf tu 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 karam yorgan. Sır. <laughs> Arkadaşlar gel, kardeşim benden kaçıyor. Korkuyor, korkuyor. Bir de Elif Zeynep'in kanalına abone olmayın. Onu annesi babası çalıştırıyor.
Ben kendim çalışıyorum arkadaşlar. Ben kendi isteğimle benim param olsun diye ben burada böyle kendim çalışıyorum birader. Ondan. Beni babam falan çalıştırmıyor. Ben kendi para kazanmak istiyorum. Yani arkadaşlar, ben kendim YouTube'umu kurdum. Ben kendim YouTube'umu kurdum ve ben kendim para kazanmak istiyorum. Anne.
Annemin gözünü açma.
Şey dedim ki ben kendim para kazanıyorum. Bu video çekiyorum bak. Öyle arkadaşlar, annem babam çalıştırmıyor benim. Ben kendim çalışmak istiyorum. Para kazanmak istiyorum dedim.
Anne.
Elif Sinem'in kapı. Arkadaşlar, Elif Sinem'in kanalına abone olmayı, like atmayın. Tintene de basmayın. Değişik değişik şeyler söylüyor.
Hayır. Abone olun. Tintine basın. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, Elif Sinem'i izlemeyin.
Anne.
İzlemeyin arkadaşlar sakın. Yani siz bana soracak değilsiniz diyorsunuz ama
Bana bakın. Ben bunu çizeceğim. Ben bunu değiştireceğim.
Ben uyarısını var.
Kalpler yapacağım ama bununla değil. Ben bununla yapacağım. Sen hangi kalemlerle yapacağım biliyor musun?
Ya zehirli mantarlar kaç tane var lan burada?
Bak sen bunlarla yapacaksın.
Bu ne lan? Bakır küreği. Ya var var. Bakır küreği 2 2 2 saldırı. 1 2 Bir bakır.
Şimdi hazırlıyorum ben kendim.
Daha 5 dakika oldu kapatmayacağım yani. Elif Sinem'in kanalına abone olmayın. Elif Sinem'in kanalına abone olmayın diyorum. <coughs> Asel Elif Sinem'i seviyor, ben de Asel'i seviyorum. Billi bebeği de seviyorum.
Abone olmayın. Tintine basın.
Arkadaşlar, Elif Sinem'e abone olmayı, like atmayın.
Abone olun. Elif Sinem. Like atın bize.
Sen gel buraya sen. 2 dakika yayını 2 dakika yayını durduruyorum. Durdurmuyorum.
Durdurursan sen kazanamazsın.
Kazanırım, sana ne?
Ve çıkıyor.
Arkadaşlar 2 dakika yayını durdurabilir miyim? Ben Asel'i döveceğim de.
Durduramazsın. Arkadaşlar arkadaş mı demek ya? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bana.
Ya sen neden çıkıyorsun?
Elif'in ama abone olun, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olun, tintine basın ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya Asel bazıları Elif Sinem'i sevmiyor. Başka birisini seviyor. Dünyadaki herkes Elif Sinem'i sevmek zorunda değil.
Sevmek zorunda canım.
Oo, Tarık Erdoğan duyuyor buradan telefondan. Tarık Erdoğan duyuyor telefondan.
Ben de artık buralık yapacağım kalbi. Anne süren doldu. Gel bakalım. Anne gel bakalım.
Nereye ya?
Ama Elif'in var.
Ya bir uğraşacağım dur ya. Zaten bütün gün telefona şeye bakıyorsunuz ya. Biraz da ben bakayım.
Hayır telefona bakma. Telefona.
Şu bitince evi temizliyorum ya, topluyorum ya, o arada izlersin işte. Ay sen de değil.
Canım arkadaşım Musa.
Zaten gündüzde baktım bir şey izleyemedim.
Asel annem zaten hiçbir şey izleyemedi.
Ya akşama kadar bir şey izlemem ben zaten.
Elif'in.
Bir sürü işim var çamaşır.
Zaten hiçbir şey anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık.
Bulaşık. Akşam kalkacak hemen.
Hayır. Sen telefona bak.
Kulağımı sıkma.
Sen telefona bak.
Hmm. He.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık. Zaten hiçbir şey anlamam ki. Üzgünüm ben.
Çamaşır, bulaşık, el ayağına dolaşıyor.
Hmm.
Müge Anlı küfür etti. <laughs> Ya bir yürü git ya.
Gözün açık ya.
Yapma.
Ya bir yürü git. Çamaşır bulaşık.
Bir oynamış.
Oha.
Ah, acıyor.
Zaten hiçbir şey anlamam ki ben.
Gel.
Bulaşık, ayağıma dolaşık öyle bir şey.
Getiriyorum kağıdımı.
Ben bu evde nasıl yaşayayım ya?
Ayak.
Ya ben bu evde nasıl yaşayayım ya?
Ayağı değil de böyle otur.
Ben nasıl yaşayayım böyle evde ya?
Anne. Anne.
Kocaman ev ya, kocaman kocaman.
Bak bana.
Bakamıyorum ki.
Bana bak.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık.
Böyle otur.
Oldu.
Benim gibi bak böyle.
Ay oğlum mu kızım mı?
Kim?
Oğlum mu diyeceksin, kızım mı diyeceksin Asel'e?
Kızım.
O zaman neden bazıları bana kızım diyorsun, Asel'e oğlum diyorsun?
Bir de bana küçük olsun.
Yardım ederim anne.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaş.
Benim kalemlerimi götür.
Ya resmen ben bina yapıyorum buraya.
Benim kalemlerimi. Bunu. Allah.
Daha 11 dakika olmuş.
Hani bunu okula götürmeyeceğim değil mi?
Bakır balta.
Ya bunu ben okula götürmeyecekmişim.
Bana ne? Çok da meraklıydım zaten.
Sakın ve abone olacaksın bana.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık.
Ya! Ya!
Nasıl da süslü ama.
Ayaz'ı bu ayağına çorap giyer misin?
Tamam, giyeceğim birazdan. Dışarı çıkacağım zaten.
Çalışlar gelin ayağıma
Bunlar benim annemin.
Alt kat benim, üst kat kimin oluyorsa olsun.
Benim.
Oyunda ben
Benim. Nereden indirdin onu?
şeyden indirdim.
Ne?
Nereden indirmiştim?
Rap.
Play Store'dan değil. Hayır.
Ben biliyorum.
Ya bir kapat çeneni ya.
Kapat çeneni, kapat. Çık.
Bak sus. Onu sen benden öğrendin.
Şimdi sen kamerayı getiriyorum.
Bak şu anda yayın yapabilirim.
Şimdi kağıdım kapalı. Kalemlerim burada. Bir tane kalem seçeceksin. Üçünü de al.
Ya sen anneme bir şey mi öğretiyorsun ya? Kaç yaşında kadın ya?
Şimdi anne. Ben öğretmen olacağım sana.
Tahtı.
Tamam. Sen çocuk. Bir tane kalem seçeceksin. Seç bakayım şuradan kalem. Hangisini seçtin? Tamam.
Muga annem, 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 muga annem,
Tut.
muga anne.
Bir şey çiz şuraya.
Ananı satayım.
Buraya kalp çiz ama gözüm.
Yuh. Nasıl yapacağım onu?
Yap yap yap. Yeter.
Araba kaç MB götürüyor? 1 GB götürdü.
Oldu mu?
Ne?
Oldu.
He.
Olmadı. Olmadı, tekrar ya.
Bir dakika, annem yapacak. Annem yapacak. Tut bakalım bir daha dene.
Anne 14 40 1 3 GB götürüyor yani. Arkadaşlar yayını burada kapatmak istiyorum ama
Oldu.
internette bir şey olabilir.
Tamam. Yapma şimdi ben.
Şimdi bunu. Bana bak bakalım. Bana bak bakalım dur.
Belki biraz yarısını yapayım.
Bak şimdi.
Şu çatısını falan yapayım.
Bana bak bana. Bana bak.
Ondan sonra şey dışarıda oynayacağım. Anne dışarıda oynamaya çıkabilir miyim?
Bak böyleydi.
Allah taktı kafayı.
Ya ben oyun oynayacağım.
Bulut yapıyoruz.
Çıkabilir miyim? Anne.
Tamam. Mükemmelsin. Çok güzel yaptın. Çok, çok güzel hareketti.
Ya sen anneme bir şey öğretmeye mi çalışıyorsun?
Evet. Şimdi ilk cevabımız. Bu sefer kalp yapıyorsun. Ver bakalım. Şimdi bak. Gözünü aç bakalım. Bana bak. Bak kalp böyle. Kalp böyleydi. Nasıl bir? Bana bak. Bana bak.
Ya bu da bakacağım. Nasıl bakayım o tarafa?
Anne bak. Bak bak.
Ya anne.
Anne bak. Şimdi bak böyle.
Anne senin diğer küpen nerede?
Bak böyleydi kalp. Görmüyor musun? İçini de boyamamışım zaten.
<coughs> Anne senin diğer küpen nerede?
Şimdi ikinci kaleme geçiyoruz.
Kayboldu.
Annemin diğer küpesi kaybolmuş.
İkinci kaleme geçiyoruz. Sarı kalem. Ay dur, sarı kalem beyaz. Sarı. Elini getir bakalım. Şimdi bulut çiziyoruz. Çiz bakalım ama gözün kapalı. Bulut. Hadi çizeceğim. Bulut. Anne böyle bulut. İkinci cevabımız.
Şurasını yapmamışsın ben ya.
İkinci cevabımız beyaz. Şimdi bak anne bulut böyle. Bulut böyleydi. Bak sen bulutu yanlış yapmışsın.
Hı.
Böyle. Gel bak sana.
Kardeşim ben meşaleyi ne yapayım?
Bak şimdi. Elim bir tane kalem al. Ya da sen yap. Bana bak. Bana bak şimdi bak.
Hı.
Bak ben sana. Bak bulut böyle.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Zaten öksürüm ben, hiçbir şey anlamam ki.
Gördün mü?
Gördüm.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Sen yapamıyorsun. Çünkü sen gördün.
Asıl annem zaten çocuk değil.
Annemle biz öğretmenci oynuyoruz.
Anne neden öyle anne?
Gördün mü anne?
Bebek. Asel bebek, Asel bebek.
Bir tane bir şey kazandım. Bir şey kazandım. Al bakalım. Şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz. Şöyle koyalım.
Babam beni bugün midye yemeğe götürecek akşam.
Götürmeyecekti.
Söyle git söyle.
Tamam. Anne sen dur bir dakika. Anneme öğreteyim. Elini tut bakalım. Tut. İkinci cevabımız kırmızı. Bir dakika, kırmızıyı vereyim sana. Kırmızı yok. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı mı?
Bari yarısını yapayım mı? Ondan sonra yayını kapatayım.
Kırmızı tamam.
Yarısını yapmamışım.
Kırmızı oldu. Kırmızı oldu gözleri. Al bakalım. Kırmızı cevabı yazma. Şimdi bunu çizeceksin. Şu A harflerini çizeceksin. Bunları çizeceksin.
<laughs> Annem görmüyor ki, annem kör oldu.
Ver bakalım. Kırmızını eline aldım.
Kör oldum lan.
Tamam.
Kör oldum lan.
Tamam. Tamam, ben kalemimi açtım. Sen kalemini ver, tamam. Bak bu harfleri çizeceğiz. Bir dakika. Gözünü açayım mı? Bak. Böyle harfleri çizeceğiz. A, A, C, Ç, D. Hepsini çizeceksin. Çizeceksin bu harfleri, tamam mı? Hadi. Hadi çizmeye başla, ben de.
Şunu da yapayım da.
Çizersin.
Anne dışarı çıkabilir miyim?
Ben sana öğreteyim ilk önce bir. Bak.
Anne!
Ay bıktırdım be Ali Asaf ya. Aynı şeyi konuşup duruyoruz ya.
Şimdi bak bunu yapacaksın. Anne ver. Annem çizecek onu. Ya annem çizecek onu. Salak mısın?
İnadına geliyor ayağıma. Oğlum gitsene karşı kanepeye.
Al bakalım yap.
Hayır.
Lan mahvettin beni sen geceden.
Ya ben buraya...
Hadi. Lan gitsene. Çocuk oynuyor. Git.
Selamun aleyküm kardeş.
Benim telefonum mu?
Ee,
Saat kaç?
Ya bakmadım ki, yayın çekiyor.
Bak bakayım.
Bekle. 11:31 geçiyor. <laughs> Hala yatacağım mı? Tamam, şimdi şurası. Şurası.
Anne hayır. Tamam, ikinci cevabımızı
Bak bir tek burası kaldı, ondan sonra üst bitiyor. Altını da şeyden yapacağım. Eve geldikten sonra. Dışarı çıkacağım. Baba bak, benim bütün kamyonlarım dışarıda. Hani çok eskiden vardı ya depoda. Bir de evdeki var ya. Bir de traktör. Onların hepsi aşağıda. Neden biliyor musun?
Mücahit.
Market kurdum. Onlardan yaprak falan topluyorum. Market kurdum yani. Tamam. Tamam, burası oldu. Alt katı da bir tanesini yapayım. Aa, yok ya, alt katı da yapacağım.
Canım arkadaşım olsa. Camını da yapayım şu. Lan bu 3 oldu. Böyle olsun. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık. Baba bak 24 dakika yaptım. 1 nokta 1 nokta kaç? 1.73 GB aldı. Bak video çekerken.
Olur.
Sonuçta video çekiyoruz değil mi? Senin kerine tüküreyim ben. Örümcek. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık. Resmen alt katı da yaptım. Ya bir yürü git, kerine tüküreyim ben senin. Senin ben kerine tüküreyim. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bak çok üzülüyorum arkadaşlar. Bak arkadaşlar çok üzülüyorum. Arkadaşlar.
Çıkıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.